Size kötü bir haberim var. Eğer söylenenler doğruysa iki bin yirmi yedi yılında dünya çok büyük bir felaket yaşayabilir. Avrupa Uzay Ajansı E S A ve NASA'dan gelen açıklamaya göre P D C iki bin on yedi ismi verilen devasa bir asteroid Temmuz iki bin yirmi yedi tarihinde Büyük Okyanus'un batısına çarpacak. Ve en iyimser senaryoda bile milyonlarca insan ölecek. İşte bu yüzden NASA önderliğindeki bir grup uzun zamandan beri bu asteroidi durdurmak için çalışıyor. Ve önümüzdeki yıl bir uzay aracı fırlatılacak. Bu uzay aracının temel görevi bu asteroidi yolundan saptırmak için ona çarpmak. Başarılı olabilirse ne ala, ama başaramazsa? Buraya gelmeden önce isterseniz konunun ayrıntılarına geçelim. iki bin on yedi yılında Japonya'nın Tokyo şehrinde bir konferans toplandı. P D C yani Planetary Defense Conference'da dünyanın belli başlı uzay ajansları ve uzayla ilgilenen enstitüler vardı. İşte bu konferansta NASA büyük ve korkunç sırrı açıkladı. Açıklamaya göre iki bin on beş yılında dünyaya yaklaşan garip bir nesne tespit edilmişti. Şu anda dünyaya yaklaşık seksen üç milyon kilometre uzaklıkta olan bu devasa nesne saniyede on dört kilometrelik bir hıza sahipti. İlk gözlemlerde tahmini çapı altı yüz metreydi fakat son yapılan çalışmalarda yaklaşık iki yüz seksen metre civarında olduğu tespit edildi. P D C iki bin on yedi ismi verilen bu devasa asteroid şu anda dünyaya yaklaşıyor. Ve son yapılan hesaplamalara göre gezegenimize çarpma ihtimali yüzde doksan altı. Ve en son yapılan hesaplamalara göre dünyaya çarpma ihtimali yüzde doksan altı. Şu anda P D C iki bin on yediye ait neredeyse her bilgiye sahibiz. Az önce de söyledim, yaklaşık seksen üç milyon kilometre uzaklıkta saniyede on dört kilometrelik bir hızla hareket ediyor ve çapı iki yüz elli ile iki yüz seksen metre arasında. Bu asteroid yaklaşık altmış beş milyon yıl önce dünyaya çarpan kadar büyük değil ama etkileri azımsanmayacak kadar fazla olacak. Şu anda en son yapılan hesaplamalara göre bu asteroid yirmi bir Temmuz iki bin yirmi yedi tarihinde dünya atmosferine Pasifik Okyanusu'nun üstünden girecek ve doğuya, Japonya'ya doğru ilerleyecek. Yapılan ilk hesaplamalarda asteroidin Japonya'nın doğusunda okyanusa düşmesi bekleniyordu. Fakat düzeltilmiş hesaplamalara göre bu asteroid yüzde doksan dokuz ihtimalle Çin ve Moğolistan sınırı arasındaki bir bölgeye düşecek. Çarpmanın etkisiyle otuz kilometre derinliğinde ve yüz yetmiş kilometre çapında devasa bir kraterin oluşması bekleniyor. Darbenin yaratacağı patlamaysa inanılmaz derecede büyük olacak. Hesaplamalara göre asteroidin çarpma etkisi bir nokta iki gigatonluk termonükleer bombanın patlamasına eşit. Size bunu şöyle bir örnekle açıklayayım isterseniz. Bugüne kadar insanoğlunun yaptığı en güçlü bomba Sovyetlerin Çar bombasıydı. elli megaton gücündeki bu hidrojen bombası sadece bir kez test edildi ve sonuçları muazzamdı. Bomba o kadar güçlü bir patlama yaratmıştı ki etkileri Sovyetler Birliği dışındaki ülkelerde bile hissedilmişti. İşte bu asteroidin çarpma etkisi Çar bombasından yaklaşık yirmi dört kat daha güçlü. Gerçekten de milyonlarca yıldan sonra dünyanın aldığı en sert darbe olmaya aday. Peki yıkıcı etkisi ne olacak? Şu andaki en geçerli senaryoya göre bu asteroid Moğolistan ve Çin arasındaki nüfus yoğunluğunun düşük olduğu bir bölgeye düşecek. İlk darbede iki milyon civarı insanın ölmesini bekliyoruz.
Ama bunun dışında asteroidin Çin'in batı sahillerini vurma ihtimali de var. Eğer böyle bir şey gerçekleşirse ölü sayısı beş milyonu geçebilir. Bunun dışında asteroidin Kore Yarımadası'na veyahut da Japonya'ya, hatta ve hatta Tokyo yakınlarına düşme ihtimali de var. Eğer bu olursa ölü sayısı on milyonu aşabilir. En kötü senaryoya göre P D C iki bin on yedi asteroidi Japonya'nın doğusunda okyanusa çakılabilir. Bu size başta iyi gibi görünebilir ama sonuçları korkunç. Eğer asteroid okyanusa düşerse devasa tsunamiler Pasifik kıyılarını yok edebilir. Japonya, Kore ve Çin sahillerini devasa tsunamiler basar. Dalgalar doğu kıyısına, Amerikan sahillerine kadar ulaşabilir. Ve bu devasa tsunami dalgaları ölü sayısını yirmi milyona çıkarabilir. Başka bir hesaplamaya göre bu darbe bölgedeki çok hassas fay hatlarını tetikleyebilir. Yani tsunami yetmiyormuş gibi bir de deprem fırtınası başlayabilir. İşte bu noktada bilim insanları ilk darbede ölü sayısının otuz milyona bile çıkabileceğini söylüyor. Bu noktada şunu diyebilirsiniz. Bana ne bundan ya, ben Türkiye'de yaşıyorum, Asya'da yaşayanlar düşünsün diyebilirsiniz ama bu darbenin etkilerini biz bile hissedeceğiz. Hatta şu anda beni izleyenlerin bir kısmı bu darbenin kurbanı bile olabilir. Evet, asteroid buraya çarpmayacak ama çarptığı alanda büyük bir yıkım yaratacak. Denize ya da karaya fark etmez. Darbenin etkisiyle milyarlarca tonluk toz, gaz ve kir atmosfere salınacak. Ve bu devasa kül, duman tabakası dünya iklimini çok olumsuz etkileyecek. Bu darbe küresel anlamda nükleer bir kış başlatabilir. Eğer bu da yaşanırsa ölü sayısının üç yıl içerisinde yüz elli milyona ulaşması bekleniyor. Yani bizi doğrudan öldürmese de dolaylı yoldan hayatımızı mahvetme potansiyeli var. Ama merak etmeyin, dediğim gibi NASA şu anda bu asteroidi yolundan saptırmak için çalışıyor. Önümüzdeki yıl bir uzay aracı gönderecek ve bu uzay aracı çok büyük ihtimalle asteroidi yolundan saptırmayı başaracak. Neyse, bu kadar felaketten bahsettikten sonra size iyi haberi verebilirim. Az önce anlattığım şeylerin hiçbiri gerçekleşmeyecek. Çünkü P D C iki bin on yedi isimli bir asteroid yok. Hiçbir zamanda olmadı. Ama internette biraz araştırma yaparsanız bununla ilgili bazı haberler bulabilirsiniz. iki bin yirmi yedi yılında dünyaya büyük bir asteroid çarpacak, insanlık yok olacak, bilim adamları, hükümetler bunu gizlemeye çalışıyor diye bir sürü saçmalık bulabilirsiniz. Fakat bunların hiçbiri gerçek değil. Peki bunlar nereden çıktı? Size videonun başında söylemiştim zaten. iki bin on yedi yılında Tokyo'da. P D S, Planetary Defense Conference, yani Gezegen Savunma Konferansı iki yılda bir düzenli olarak toplanıyor. Konferansa NASA, E S A gibi uzay ajansları ile birlikte konuyla ilgilenen üniversiteler ve enstitüler de iştirak ediyor. Bu konferanslarda yapılan şu: olası bir asteroid çarpma ihtimaline karşı hangi önlemleri geliştirebiliriz? İşte bunu yapabilmek için her toplantının olduğu yıl bir asteroid senaryosu oluşturuluyor. Mesela son konferans geçtiğimiz Nisan ayında Viyana'da toplandı.
Oradaki senaryoda gezegene çarpan bir asteroid yok ama dünyaya çok yakın geçen büyük bir asteroid tehdidi var. Ve yılın ana teması bu asteroidi nasıl izleyeceğiz, olası tehditlerini nasıl hesaplayacağız? İşte size az önce anlattığım hikaye de iki bin on yedi yılında Tokyo'daki senaryoydu. Ve bu senaryo ışığında alınacak bazı önlemlere dair raporlar yayınlandı. Hatta NASA bu raporları dart misyonunda kullandı. NASA bildiğiniz gibi geçtiğimiz sene dart görevinde bir asteroide uzay aracı çarptırdı ve onu yolundan saptırmayı başardı. Eylül iki bin yirmi iki yılında Dimorphos asteroidi darbenin etkisiyle rotasından çıktı. Ki benim bu konuyla alakalı detaylı bir videom var. Linkini ekliyorum, isterseniz oradan izleyebilirsiniz. Ve şu anda NASA dünyadaki diğer ortaklarıyla beraber ciddi bir asteroid tehdidine karşı nasıl savunmalar geliştirebiliriz, bunun üzerinde çalışmaya devam ediyor. P D C konferansları ise bunun önemli bir ayağı. Her ne kadar bu bir senaryo olsa da, basına gönderilen metinde bunun bir senaryo olduğu tekrar tekrar yazılsa da insanlar bildiğiniz gibi bunları görmek yerine felakete odaklanıp onu yaymayı tercih ediyorlar. Ve internette, sosyal medyada NASA itiraf etti, dünyaya büyük bir asteroid yaklaşıyor, iki bin yirmi yedi yılında yok olacağız, NASA onu durdurmaya çalışıyor ama beceremeyebilir, bunu gizliyorlar, saklıyorlar, işte bu bilgiler ifşa oldu, şu bu diye insanları korkutup duruyorlar. Ki konuyla alakalı hem NASA hem de E S A tekrar tekrar açıklamalar yaptı. Bu gerçek değil, bu bizim bir kongre sırasında tartıştığımız bir senaryoydu, tamamıyla bir tatbikattı, böyle bir şey yok dese de biliyorsunuz insanlar bunu duymayı tercih etmiyorlar. İnsanlar korkuyu, paniği, heyecanı duymayı tercih ediyorlar. Yani özetle korkmayın, İnternette, sosyal medyada gördüğünüz saçmalıkları da itibar etmeyin. Şu anda dünyayı tehdit eden hiçbir asteroid yok. Uzay ajansları uzun yıllardan beri dünyayı tehdit edebilecek bütün asteroidleri takip ediyorlar. Bugüne kadar Güneş sisteminde dünyaya yaklaşma ihtimali olan yirmi bin asteroid tespit edildi ve her yıl bunlara yüz seksen tanesi daha ekleniyor. Bunların bazıları dünyaya binlerce kilometre yaklaşma potansiyeline sahip ama şu an için tehdit yok. Fakat şu an için bir tehdidin olmaması olmayacağı anlamına da gelmiyor. Bu yüzden de NASA, E S A ve dünyanın diğer uzay ajansları olası bir tehdide karşı çözümler üretmeye devam ediyorlar. Ama maalesef sosyal medyada gerçek o kadar da ilgi çekmiyor. Gerçeği söylemek yerine komplo teorileri üretmek, insanları korkutmak, kışkırtmak çok daha fazla reyting sağlıyor. O yüzden bu tarz haberlerle karşılaştığınız zaman hemen inanmayın. Biraz araştırın, biraz sorun, sorgulayın. Çünkü onların derdi size hakikati göstermek değil, korkunuzdan, dehşetinizden beslenmek ve bunu paraya çevirmek. Kabaca toparlamam gerekirse panik yapmayın, rahat olun, gezegenimiz tehdit altında falan değil. Arkanıza yaslanın ve TikTok'ta Facebook'u azaltın. Zaten ciddi bir şey olursa merak etmeyin, ben size bilgi veririm. Beklemede kalın, takipte kalın. Neyse, bugünlük benden bu kadar. Umarım bu videoyu beğenmişsinizdir. Eğer beğenirseniz bu ve benzeri birçok videoyu kanalımda bulabilirsiniz. Videomu beğenerek ve abone olarak da beni destekleyebilirsiniz. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hepinize mavi ekransız günler dilerim.